Merhaba sevgili takipçilerim, bugün sizlerle orijinal Starbucks kurabiyesi yapacağız. Bunun için öncelikle yumurtamı ve pudra şekerimi derin bir kaba alıp krema kıvamına gelene kadar çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Üzerine vanilyamı, tarçınımı, kabartma tozunu, tereyağını ekleyip şöyle kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri böyle karıştırdıktan sonra üzerine unumu eleyerek ekliyorum. Bu önemli bir ayrıntı. Daha sonra elimle şöyle güzelce yoğuruyorum. Kurabiye hamurlarını çok fazla yoğurmamak önemli. Dışarıdan içe doğru yavaş yavaş yoğurun. Daha sonra üzerine çikolatasını ve iri kıyılmış cevizimi ekledikten sonra dinlenmek için dolabıma bırakıyorum. Bir saat kadar dinlendikten sonra streç filmimin içerisine koyuyorum. Böyle dağıldığına bakmayın, streç filmin içerisinde topluyor. Daha sonra silindir şekline getirip iyice sıkıştırıyorum. Şu şekilde dairesel hareketlerle de tam sabit şeklini veriyorum. Buzdolabımda iyice sertleşene kadar bekletiyorum buzluk kısmında. Daha sonra streç filmden açıp bir parmak kalınlığında kesiyorum. Önceden ısıtın bu aşamaları yaparken fırınınızı, çünkü ısıtılmış fırınımıza vereceğiz. Bu noktada çok çok önemli. Eğer soğuk fırına verirseniz kurabiyeleriniz dağılır. Daha sonra tepsimi özenle dizdikten sonra kurabiyelerimi fırında güzelce pişireceğim. Bu tarifimi bayılacaksınız, mutlaka deneyin arkadaşlar. Fırınımda piştikten sonra son hali de bu şekilde. Gerçekten kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye tarifi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoş kalın, sevgiyle kalın.